Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey, Slither nokta io oynayacağız. İki oyun oynayacağız. Biri Slither nokta io, biri Agario. <coughs> Hastayım biraz. O yüzden sesim çok gelmeyebilir. Açayım. What the heck? Şunun sesini açayım. Şunu yapayım. Adım ne olsun? Bekle. Adımı yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, adımı yazdım. Adım Ahmet Akay'ı severim. Önlerine girmeyeceğim. Çok lag yapıyor ve direkt çıktı. Hoppa, şunu alayım. Arkadaşlar bu video özel. Hatta intro yapmak uzun sürdü. Bayağı yarım saatim falan sürdü yapmak ama beş dakikalık bir intro oldum. Arkadaşlar <coughs> bu video otuz beş like ve ölüyordum. otuz beş like bu video. Tam, tam tamına otuz beş like. Yani hadi gücünüzü görelim kardeşler. Kaç like gelirse gelsin. Ondan sonra onu ben alacaktım. Birinci maddi son. Çok mantıklı bir at. Öldüm. <coughs> Şu anda sabah. Sadece kardeşim ve ben uyanıyorum arkadaşlar. Ve onu öldürdüm. İşte aldım. Ve benden alamazsınız. Çünkü ben proyum. Pro oyuncu. Arkadaşlar Minecraft çekerim. Allah, öldüm. Şimdi Agario'ya geçe geldik. Ve şu anda açılıyor. Video iki dakika ne oldu la? iki dakika kırk üç saniye. Vay be. Zaman öyle. Arkadaşlar uyanık olsaydı şimdiden misafir olarak şimdiden şey yapmıştım. Hadi bakalım. Klasik, klasik, klasik. Kastı. Kastı, kastı.
Allah belanı. Allah. Allah belanı, Allah belanı. Şu anda aman ama kadar lag var. Şöyle alayım şunları toplayayım. O büyüdü gibi. Hı, ben şunu alayım. Hoppa. Bir, bir kişi yedim ve seni de yiyeceğim. Allah belanı ya. Öldüm. Kız. Bunlardan yirmi T L. Yok lan yüz T L'ymiş. Hmm. Bayağı çörek. Jüpiter, Hale, Neptün, Neptün, Kara Deli, Delik, Uranüs, Yıldız Topu, Hedef, Ne Galaksi, Kahvaltı, Kostüm, Satürn, Pola, aa bayağı var. Kalp. Buradan çıkalım şimdi. La, lakap. Allah belanı versin ya <laughs> direkt. Şimdi Minecraft'a gireceğim. Bir çıkalım. Elim yaralı acıyor zaten. Minecraft'tan da iki el atayım bari. Arkadaşlar ben bir tane benim bir sürü insanım var. Şuraya kayıyorum. Yok. Hemen buradan alayım. Hmm. Ne olsam, ne olsam, ne olsam, ne olsam. Bu ne? Ha, Smart kedi evet. Bunu almayacağım. <coughs> Benim en sevdiğim karakter. Hemen gireyim. Arkadaşlar Bed Wars falan gelemez. Çünkü ben onları yüklemeyi denedim. Oha, direkt karşıma flash çıktı. Ben onları yüklemeyi denedim. Şimdi nedense bende açılmadı. Sonra abi başladı. Heh. Başlamış. Kimse girmemiş. Ve ikinci yer. Abi, abi ilk defa sevdiğim yer geldi. Uy.
Holocaust. Arkadaşlar benim adım Muhammed Oyunda. Ne? Afrika gerizekalı da. Quest, quest, quest. Hay anam quest tabi. Aa, ben de quest'iyim. Herkes quest. Bekle. Steve quest değil. Baba Blue üç quest değil. O boya quest yok. Ben quest. Aa, bu da quest değil. Ama sen de quest. Allah. Öl. Arkadaşlar belki başka biriyle videoda girebilir. Nitron, Nitron, Nitron üstüne bir şey yazılıyorsa lütfen yorumlarda söyleyin. Ve video paylaşmayı unutmayın. Bir el atıp bir el atıp videoyu bitireceğim. Çünkü bayağı uzun oldu. yedi dakika otuz bir saniye. Yok lan, kısa oldu. Biraz oynarım. Seyirciye da birinci olmak o kadar zor ki. Hadi daha kaç bir başlayınca görüşürüz. Arkadaşlar ben benden bir, iki, üç, üç kişi girmiş ve başlıyor. üç, iki, bir. Allah bismillah. Heck. Uy. Aha chest, aha chest. Abi lapis lazuli çıktı. Al şunları çabuk. Sen bana yumruk mu vuruyorsun lan? Bende kılıç var. Gel. Sanki öldürecek geri zekalı. Allah belanı, korktum. Çık yukarı, çık çık çık. Tamam. Ne? What? Ha, tekne. Tekne şey. Şunlar kalsın. Zaten havuç bir işe yaramıyor. Oyun beklemez taka tak taka. Oyun beklemez. Galiba o da bir kanal. Bilmiyorum.
Eğer Nitro'da isim yazarsa <coughs> yazarım ben bir şeyler. Arkadaşlar cidden Nitro üstüne bir şey yazmayı biliyorsanız lütfen yorumlarda yorumlara yazın. Ben bilmiyorum. Adamı ses, adam ses kastınız, adam beni duymuyor. Bütün şey sesi kapalı galiba. Bilmiyorum. Ve video çekip de beni duymuyor olabilir. Şşş, adam içeri girdi. Adam içeri girdi. Adam içeri girdi. Girdi kadar. Tek yedi. Oha, adamın canı azmış. Oh my god. Yuh. Abi çok güzel şeyler çıktı. Böyle şans yok. Yuh, çok güzel şey çıktı lan. Oğlum demir göğüslük mü? Demir göğüslüğü ben hayatımda alamazdım lan. Şaka şaka. Alırdım da. Çok bulunmuyor. Oğlum bur buranın parkur yapmak imkansız ya. Allah belanı versin. İşte abi. Bir blokluk yere atlayamıyorum. Heh, geçtim şuraya. Şuradan şöyle. Hoppa. Hasik. Bir. Şurada. Yok abi, anca bu yer var. Ben bu parkuru yaparım kardeş. Anladım. Anladım, şu biraz daha yüksek. Şuna bak. Bunu böyle alacağım. Hala orada uzaktan atladım. Ha, buradan Allah ben onu zıplamadı. Neyse ben bu parkuru yapmayacağım. Yapalım. Tamam. Güzel. Allah. Yok toplamıyor. Aa, toplamıyor. Acaba gitsem oraya ve dirdi. Adamlar geri zekalı. Dirdi. Uy, ama atlıyordum ya. Neyse. Ben biraz chest arayacağım. İçeride kalmak bayağı baydı. Bayağı baydı. Çok güzel bir kelime. Bayağı baydı. Muhammed'den yeni kelimeler.
Arkadaşlar Ahmet Aga'nın kanalına da abone olabilirsiniz. Kendisi Roblox çeken biri. Minecraft'ta çekiyor. Tabii Minecraft'ı bırakmaz. Minecraft da bir oyun. Aha chest, aha chest, aha chest. Ben bunu başta görmemiştim ve bot buldum. Çok güzel. Şunu bırak şuraya. Şunlara. Sonra burnum tıkalı. Tamamdır. Biraz da olsa iyiyim. Bakalım ortada. Ortada genellikle birileri oluyor. Öldü. Galiba bir galiba şey. Adını unuttum ya. Abi V I P. Kaç kaç kaç. Demir baltası. Demir kılıcı var lan. Kaç. O çıkınca onun üstüne atlayacağım. Arasına gideyim şöyle bakayım. Hala orada. Bence eşyalarını büyülüyor. Geri zekayı ve orada kız var. Seni görmedim sanma. Selam. Onu öldürsem bunu. Asiktir. Kim vurdu lan bana? Kardeşim. Oğlum bana biri vurdu. Ağzına ağzına vurdu. Ağzına vurdum bu çocuğa. Öl lan öl. Gelme lan. Gelme. Abi gel. Al sıçtık. <coughs> Neyse bu videonun da sonu. Görüşürüz. Videoma like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Görüşürüz.